Şu anda mühim bir yerde bulunuyoruz. İlk vahyin nazil olduğu Hira Nur Dağı eteklerindeyiz. Şimdi ben hocama sormak istiyorum. Muhterem hocam, herhalde işin merkezi burası yani.
Evet.
Buyurun buradan başlayalım hocam.
Buradan başlayalım. Burası bildiğiniz gibi uzaklık bakımından Mekke'den 5 Kabe'den 5 kilometre uzaklıktadır.
Evet.
Mekke'nin kuzeydoğusundadır. Bu kendisine has bir yapısı vardır.
Evet.
Yani özel bir dağdır. Bu iş için herhalde yani.
<laughs> Evet.
Çünkü Allah'ın vahyine tahammül eden bir dağdır.
Dağdır, doğru.
Seçilmiş bir dağdır.
Evet.
Bunun üzerinde biliyorsunuz Hira mağarası vardır.
Evet.
Buraya Nur Dağı denir. Vahyin gelmesinden dolayı.
Evet hocam.
Mağara şeyin kuzeyindedir. Bu dağın kuzeyindedir.
Evet.
Yani şu aradan bir yarıkla geçilir öbür tarafa. Orada biliyorsunuz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 40 yaşına geldikleri zaman Allah subhanahu ve teala ona yalnızlığı sevdirmiştir.
Evet.
O da buraya gelir. Burada o zamanki Allah-u Teala'nın kendisine ilham ettiği şekilde tefekkür eder ve düşünürdü.
Evet.
Ara sıra Hazreti Hatice validemiz radıyallahu anh ona buraya yemek getirirdi ve kendisi gelir alırdı.
Evet.
Böylelikle Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem işte 27 Ramazan
Evet.
40 yaşına geldiği zaman da burada Cebrail aleyhisselam gelmiştir.
Evet.
Ve vahyi ilk defa burada ne yapmıştır? Kendisine demiştir ki oku.
Evet.
O der ki ben okuyucu değilim, okuma bilmiyorum deyince kucağına alıp bir sıkmıştır.
Evet.
İkinci defa, üçüncü defa. Bu da belki de yani bunun bir güç neticesi, bir enerji şeyi, bir emeğin neticesi gibi göstermek için bu şekilde ne yapmıştır?
Evet.
Ve sonunda Allah'ın emriyle işte ayet-i kerimede geçen Estağfirullah İkra bismi rabbikellezî halak halakal insane min alak İkra ve rabbukel ekrem ellezî alleme bil kalem allemel insane mâ lem ya'lem ayeti kerimesi burada nazil olmuştur.
Ya'lem. Evet.
Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem o vahyi Allahu Teala onun kalbinde muhafaza etmiştir.
Evet.
Kendisi biliyorsunuz ümmidir.
Evet.
Ümminin manası aynı zamanda hiç bozulmamış.
Demektir. Saf, temiz, arı.
Saf, temiz, yani hiçbir şey ona karışmamış.
Evet. Buna karışmamış.
O şekildedir ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem burada Hazreti Hatice Ayşe validemizden gelen diyor ki ilk diyor 6 ay diyor sadık rüyalardı.
Evet. Rüyalar. Evet.
Ondan sonra diyor Bedil Vahiy kısmında Buhari'nin gelen hadislerde ondan sonra diyor ne yapmıştır?
Evet.
Allah subhanehu ve teala burada onun peygamber olduğunu ve vahyi tebliğ etmiştir.
Evet.
Cebrail aleyhisselam'ı burada kendisi
Evet.
bütün haliyle görmüştür.
Evet.
Mağaradan çıktım ki diyor Cebrail, Sema ile diyor dağ arasını kaplamış 600 kanadıyla diyor şey yapıyor.
Allah Allah.
O dehşet bir manzaradır. Yani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buradan inerken buradaki dağlar, taşlar ona hep selam vermişlerdir.
Ya.
Onda peygamber olduğu şuurunu uyandırmak için.
Evet.
Esselamu aleyke ya Resulallah.
Evet.
Esselamu aleyke ya Habiballah. Salatu ve selamu aleyke ya Resulallah diyerek buradan ne yapmışlardır?
Evet.
Gelen diyor her dağ her şey bana selam vermiştir.
Daha önceden de Efendimiz'e dağların, taşların selam verdiği rivayetler var. Hatta filanca taşı size gösterebilirim. Bana peygamberlikten önce de evet.
Mekke'de Zukakül Hacer diye bir yer vardı, evet orası.
Evet.
Hatta Eyüp Sabri Paşa'nın Miratül Harameyn kitabında onun el çizmesi bir resmi de vardır.
Evet.
Fakat oraları yıktılar şimdi.
Evet.
O şimdiki doğduğu evin karşısında bir caddeydi. Bir yerde orası.
Evet hocam.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu şekilde, yani onda peygamber olduğu şuurunu şey yapmak için, yerleştirmek için Allah subhanahu ve teala tabiatı ona karşı konuşturmuştur.
Evet. Evet. Konuşturmuştur. Evet.
Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem eve geldiği zaman da o korkuyu şeyini Hazreti Hatice validemiz radıyallahu anh onu dinlendirmiştir. Daha sonra bildiğiniz gibi onu dinlemiştir.
Evet.
Dinledikten sonra onu o zamanki Mekke'de bilgin olarak bilinen ve iyi bir alim olarak görülen Varaka bin Nevfel'e götürmüştür.
Amcasının oğlu olan. Evet.
Amcasının oğludur. Varaka bin Nevfel dinlemiştir Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i ve oradan da ne yapmıştır? Kendisine demiştir ki hiç canını sıkma, son beklenen peygamber sensin. İnşallah ben o zamana kadar yaşarım da seni buradan çıkaracakları zaman sana yardımcı olurum diye de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ileride hicret edeceğini o zamandan haber vermiştir.
Evet. Evet.
Yani der ki ben buradan çıkarılacak mıyım diye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir soru sormuştur.
Evet.
O da demiştir ki hiçbir peygamber doğduğu yerde kalmamıştır.
Kalmamıştır. Evet.
Bütün peygamberlerin hicret sünneti vardır.
Hicreti vardır.
Ve o bakımdan Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme böylelikle teselli etmiştir.
Evet.
Demiştir ki beklenen peygamber sensin. O bakımdan hiç şeyin olmasın.
Evet.
Bu şeytanın veya herhangi bir şeyin aldatması değildir.
Değildir. Evet.
Allah'ın bizzatihi seçtiği son peygamber sensin.
Bizatihi ve Musa Aleyhisselam'a gönderdiği namusu ekberdir.
Namusu ekberdir, Cebrail'dir.
O Cebrail'dir. Evet.
Bundan hiç şüphen olmasın diye onu teselli etmiş ve onun o şuurun kendisinde yerleşmesini ne yapmıştır?
Evet. Sağlamıştır.
Sağlamıştır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Peygamber Hazreti Hatice validemizin şeyi vardır burada. Rolü çok büyüktür.
Evet.
Çünkü kendisinden 15 yaş büyüktür.
Evet.
Aklı başında gerçekten dirayetli bir hanımdır ve büyük düşünen bir hanımdır.
Dirayetli bir hanım. Evet. Evet.
Kocasını çok iyi tanıyan bir kimsedir. Bunun neticesinde der ki korkma.
Evet.
Allahu Teala seni mahzun etmez.
Etmez. Evet.
Seni mahcup etmez. Niye? Çünkü sen diyor Yolda kalmışlara yardım edersin.
Evet.
Fakirlerin elinden tutarsın. Akrabayla bağlılarına devam edersin. Bunun neticesinde bir insan böyle bir insanı diyor Allahu Teala diyor şey yapmaz. Mahcup etmez.
Mahcup etmez.
Sen diyor korkma. Hiç canını sıkma. Bunun neticesi olacaktır. Ve biliyorsunuz ondan sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu vahyin devamı gelmiştir. Ve ilk kendisine inanan Müslüman da Hatice validemizdir.
Hatice validemiz olmuştur.
De hani derler ya, hanımlardan o vardır.
Evet. Evet.
Çocuklardan Hazreti Ali vardır ve kızları vardır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kölelerden Zeyd bin Harise vardır.
Kölelerden Zeyd bin Harise'dir. Evet.
Ve bu şekilde yavaş yavaş aile çevresinden dost çevresine, dost çevresinden de Mekke'deki cemaata, insanlara intikal etmiştir ve böylelikle Allahu Teala'nın Mekke'deki Allah Resulü'nün görevi olarak önce kendi çevresinden, sonra dost çevresinden, daha sonra da bütün insanları davet ederek bu şekilde Mekke'deki vahiy dönemi başlamıştır.
Evet. İntikal. Evet. Evet.
Mekke'deki vahiy dönemi daha çok bir neslin yetişmesi içindir.
Evet.
Yani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Allahu Teala korurdu.
Muhakkak.
Ama onun şeyin içerisinde mesela kendisine inanıp gelen birisi diyor ki ben gideyim de diyor burada Mekke'de olan bir hadise, gideyim de diyor bunu kavme diyor, yok diyor, bekle diyor. Ne zaman diyor Allahu Teala diyor beni kuvvetlendirir de ben diyor bu şey haline geldiğim zaman o zaman, çünkü diyor şimdi başına bela açarsın.
Evet. Evet.
Yani biliyorsunuz İslam'ını ilan eden Mekke'deki bütün Müslümanlara yapılmadık eziyet, çekmedikleri işkence yapmadıkları işkence bırakmamışlardır.
Eziyet kalmamıştır tabii.
Allah Subhanahu ve Teala ise Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i kendisi korumuştur. Fakat diğer Müslümanlar bu yolda canlarını, mallarını, nefislerini, ırzlarını, her şeylerini feda etmişlerdir. Allah Subhanahu ve Teala onlardan razı olsun.
Amin.
Allah Subhanahu ve Teala onlar gibi bizlere de bu samimiyetle, bu ihlasla bu dini anlamayı ve anlatmayı nasip eylesin.
Amin. Hocam niçin ilk vahiy ikra ile başlamıştır, oku emriyle başlamıştır? Başka bir şey vahyedilmemiştir. Bunun sebebi, hikmeti nedir acaba?
Yani hikmeti sebebi şu olabilir, yani okumanın ehemmiyeti.
Evet.
Okumak nedir? İnsanın kainatı tanıması, Allah'ı bilmesi.
Evet.
Okumaktan maksat bir kitap okumak değildir. Allah'ın ayetlerine bakarak, ayetler nedir? Bir okunan kitap vardır, bir de büyük kitap vardır. O kitap da nedir?
Evet. Kainat kitabıdır.
Kainattır.
Evet.
Bu kainat kitabını okuyarak insan Allah'ı rahatça bulabilir.
Evet.
Yani bunların bir tesadüf eseri olmadığı, bunların bir kanun ve nizam içerisinde işlediği, Allah-u Teala'nın buna vermiş olduğu bir nizam olduğunu görür.
Evet. Evet.
Güneşin doğması, ayın doğması, güneşin batması, yağmurun yağması hepsi bir tesadüf eseri değil.
Evet. Muhterem hocam, vahyin öncesine dönecek olursak, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme niçin uzlet sevdiriliyor? Niçin Efendimiz bir uzlete çekilme ihtiyacı hissediyor? Bu üstleneceği bu mühim ağır vazifeden dolayı mıdır acaba?
Öyle olması gerekiyor. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ta çocukluğundan itibaren korunmuştur.
Evet.
Yani cahiliye toplumun içinde yetişmiştir ama cahiliye adetlerinin hiçbirisini yaptırılmamıştır.
Evet.
Böylelikle Allah subhanahu ve teala onu korumuştur ki büyük bir vazifeye hazırlıyor.
Evet.
Muhammedül Emin'dir.
Ya evet.
Yani Kureyş ona Muhammedül Emin demiştir.
Evet.
Yani Ebu Cehil bile diyor ki biz seni tanıyoruz. Sen diyor Muhammedül Emin'sin. Bizim seninle bir meselemiz yok.
Evet.
Bizim meselemiz diyor o gelen vahiylerde diyor. Yani senin getirdiğin dinde.
Evet. Evet.
Yoksa diyor biz seni tanıyoruz.
Evet.
Aynı mahallenin çocukları.
Ve hiçbir zaman da kendisine yalancı dememişlerdir.
Hiçbir zaman.
Evet.
Çünkü Allah-u Teala öyle korumuştur ki yani mesela iki hadise vardır çobanlık yaparken 13-14 yaşlarında arkadaşları derler ki biz senin koyunlarına bakalım da sen bak burada yakında düğünler var git onları bir seyret falan.
Evet. Evet.
Gitmiş orada seyretmek için bir dağ taşın üzerine çıkmıştır. Orada uyuyup kalmıştır.
Kalmıştır. Evet.
İkinci defa gittiğinde bir duvarın üzerine çıkmıştır, uyuyup kalmıştır.
Evet.
Şimdi bunu o gün hava sıcaktı, peygamber de yorgundu uyudu değil. Hayır, Allah-u Teala onu uyuttu.
Uyuttu.
Niye?
Evet.
Şundan dolayı. Yarın o arkadaşları demesinler ki ya kardeşim dün sen gidip düğünleri seyredin, bugün geldin peygamber oldun.
Oldun. Evet.
Dün şunu yapıyordun, bugün geldin peygamber oldun dedirtmemek.
Biz senin cemazel evvelini biliriz tarzında bir şey söz konusu asla değil.
Biliyoruz. Dedirtmemek için tamam.
Evet.
Yani o günkü müşrikler bugünkü mülhitlerden daha sadık ve şeydiler.
<laughs> Evet.
Yani <laughs> namusluydular.
Namusluydular. Evet.
Yani kendisini İslam profesörü zanneden birisi çıkıyor diyor ki Allah Resulü diyor işte müşrik şeylerini, adetlerini yapmıştır. Allah Teala yaptırmamıştır.
Yaptırmamıştır. Evet.
Yaptırmamıştır. Çünkü onun bir de daha sonrası var. Şimdi bile bir yere diplomat gönderirken diplomatı belli bir statüde hazırlıyorsunuz.
Evet. Doğru.
Belli bir protokolü hazırlıyorsunuz.
Yani temsil kabiliyeti önemli burada hocam.
Tabii. Tabii.
Doğru.
Allah-u Teala da öyle bir peygamberi, son göndereceği peygamberi o şekilde şey yapar.
Evet.
Onun için kendisi diyor ki eddebeni Rabbi fe ahsene te'dibi. Beni Rabbim terbiye etti.
Evet.
Yani Allah-u Teala'nın terbiye ettiği bir kimsede ondan sonra gelip de biz cahiliye adetlerini aramak bu abestir.
Evet. Abestir. Doğru.
Yani ve Allah Subhanahu ve Teala onu sevdirmiştir ki bu belki de Allah-u Teala ona bu toplumun bu şeyinin kurtuluş yolu nedir?
Evet.
Belki onu düşünüyordu. Yani nasıl ibadet ettiğine dair fazla bir şey yok.
Evet.
Yani ama fıtri olarak Allah-u Teala onu korumuştur. Ve korumanın neticesinde de topluma Allah-u Teala hazırlayıcıdır. Ona göre 40 yaşına gelmiştir.
Evet.
Olgunlaşma yaşıdır. Ve bu yaşta da yapması gereken neyse böylelikle ne yapmıştır?
Evet.
Zaten burada adet ya uzlete çekilmek.
Evet.
O da uzlete çekiliyor. Uzlete şimdi biz mesela itikafa girdiğimiz zaman ne yapıyoruz? Daha çok zikirle, evratla meşgul oluyoruz ve Kur'an-ı Kerim okuyoruz, hadis okuyoruz neyse.
Evet.
O zaman da belki Allah Subhanahu ve Teala onu bu toplumda yapması gereken nedir?
Evet.
Yapılması gereken nedir diye onun üzerine düşünmeyi ona nasip etmiştir.
Evet.
O şekilde de vaktini böyle geçirmiştir. Daha sonra da İstediği makama geldikten sonra da, yani istediği seviyeye geldikten sonra da peygamber olduğunu ona ne yapmıştır?
Evet.
Bildirmiştir.
Hocam uzlette insan kendi içine dönüyor, ruhunu, maneviyatını güçlendiriyor. Dolayısıyla Efendimizin de o uzleti herhalde o vahyin o manevi ağırlığını taşıyacak kıvama gelmesi noktasında ona takviye olmuştur diyebiliriz herhalde.
Tabii o var, bir de şu var, yani mesela vahiden önce de burada bir kalbini yıkama meselesi vardır.
Evet. Mühim, evet hocam.
Çünkü Allah Subhanahu ve Teala'nın vahyini alacak kapasiteye sahip olması lazım.
Evet.
Yani çünkü Allah-u Teala'nın vahyi, yani bu dağ buraya tahammül etmiyor.
Kolay bir şey değil. Evet.
Her dağ da tahammül edemez.
Edemez, doğru.
Allah-u Teala bu dağı özel olarak seçmiştir yani. Ama diğer dağlar tahammül etmemiştir, edememiştir belki de.
Evet, evet. Evet.
Hani ayet-i kerime diyor, لَوْ اَنْزَلْنَا هَذَا الْقُرْآنَ عَلَى جَبَلٍ لَرَأَيْتَهُ.
Lerayte haşe mutasad min haşyetillah. Evet.
Evet. Ama bu dağa Allah-u Teala o gücü vermiştir.
Ya.
Allah Resulüne de yani bu vahiy tahammül etme gücünü, o nurun ağırlığını, o şeyini ona kalbi yıkanarak burada şeyden önce de ne derler ki vahiyden önce de aynı şekilde şey yapılmıştır.
Evet. Evet. Vahiyden önce. Evet.
Yani bazı kitaplarda burada da kalbinin vahiy yıkandığı rivayeti gel vardır.
Evet.
O
Nitekim hocam o şey vahiy indiği zaman hani bir devenin üzerindeyken devenin çökmesi, ağırlaşması.
ağırlaşıyor ve kendisine yani manevi bir görevdir ama onun da manevi bir ağırlığı vardır.
Evet. Evet. Ağırlığı vardır tabii.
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 Hatta ashabtan birisi diyor ki dizim diyor onun diyor dizinin altında kalmıştı. Zannettim ki kırıldı. Yani o kadar diyor ağırlaştı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem.
Evet, evet.
Bu Allah-u Teala'nın aynı zamanda ona olan merhametidir, şeyidir.
Merhametidir, doğru. Doğru hocam.
Yani ikramıdır.
Evet.
Çünkü peygamber olmak kadar
Ya.
güzel bir nimet yoktur. Ve o nimeti vermiştir.
Evet.
O nimeti yine en iyi idrak eden Allah Resulüdür. Onun için diyor ki hani bazı geceler ayakları şişene kadar namaz kıldığı zaman Hazreti Ayşe validemiz diyor ki ya Resulallah senin günahların affedilmiş, zellelerin affedilmiş, niye mi?
Sallallahu aleyhi ve sellem. Evet. Namaz kılar.
<laughs> Şükreden bir kul olmayayım.
Olmayayım.
Çünkü kendisine verilen nimeti en iyi takdir eden Allah Resulüdür.
Evet. Çünkü Allah'ı en iyi tanıyan odur.
Odur. O zaman da kendisine verilen nimeti en iyi takdir eden en iyi şekilde ona kul olacaktır.
Evet. Evet.
Ve kulluk yapacaktır. O şekilde de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz o kulluğun zirvesindedir.
Evet.
O kulluğu en iyi yapandır. Ve bunun neticesinde Allah subhanehu ve teala onu Habib olarak seçmiştir.
Seçmiştir. Evet.
Yani bu şeylere çok dikkat etmek gerekir. Yani Allah-u Teala'nın kulluğunun şuurunda olan en fazla olan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'dir.
Evet. Evet.
Kendisi de ben diyor bir kulum. O şekilde yaşarım, o şekilde yerim, o şekilde otururum, o şekilde içerim diye her zaman bunu da şey yapmıştır.
Evet. Evet. Evet.
Onun için de şehadet kelimesinde güne abduhu ve rasuluhu.
Resulüdür.
Evet.
Evet. Doğru.
Ve o bakımdan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in mekanını Ve kıymetini, azametini çok iyi anlamak gerekir.
Doğru. Takdir etmek lazım kesinlikle, doğru hocam.
Evet. Başka şekilde onun yüceliğini anlayamayız.
Anlayamayız.
Yani.
Doğru. Hocam şimdi Hira Nur Dağı arkamızda. Yani orası herhalde bir ziyaretgah.
Evet.
Hacılar geliyorlar, ziyaret ediyorlar. Siz de tavsiye ediyor musunuz hocam seyircilerimize, buraya gelenlere muhakkak görmelerini, ziyaret etmelerini?
Evet hocam, ben bu konuda şeyim. Çünkü biz buraları şunundan dolayı Allah Resulü bulunduğu için ziyaret ediyoruz.
Evet. Evet.
Buralarda vahiy indiği için ziyaret ediyoruz. Burada Cebrail'i gördüğü için ziyaret ediyoruz.
Evet.
Niye? Çünkü o hatırası var bir de onun bulunduğu yerde nur vardır, bereket vardır.
Hatırası var. Evet. Evet.
Hasan Basri'den gelen bir rivayette diyor ki Mekke'de diyor 15 yerde dualar daha makbuldür.
Rahimahullah. Evet. Evet.
Kabe, Kabe'nin içi, Hacer-i Esved, Rükn-i Yemani, Hicri İsmail, Mültezem, Makam, Zemzem, Safa, Merve, Mina, Müzdelife, Arafat, Cebel-i Nur, Cebel-i Thevr, Hudeybiye falan giderseniz 15'i de geçiyor.
Evet. Evet. Geçer. Buraya da sayıyor tabii.
Tabii.
Evet.
Çünkü burada bulunmuştur. Yani Allah Resulü burası, hatta bazı tasavvuf kitaplarında der ki, İbriz'de mesela der ki, burada Kadir Gecesi her sene toplantı olur.
Ya vahiy inmiştir buraya. Evet. Evet. Manevi toplantı.
Manevi toplantı olur. O üçler, yediler, 40'lar burada toplanırlar.
Toplanır. Allah Allah.
Senelik toplantı burada olur.
Allah. <laughs> Evet.
Şey yapanlar var yani.
Yani mekanın
Mekanın ehemmiyeti bakımından, hassasiyeti bakımından.
hassasiyet bakımından doğru.
Yani o tarafını fazla şey yapmayalım, karıştırmayalım ama yani bu yerlere şey yapmak, hani diyor ya Yunus, arayı arayı bulsam izini, izinin tozuna sürsem yüzümü, hak nasip eylese görsem yüzünü, ya Muhammed canım arzula sen.
Doğru. Evet. Sen yüzümü arzularsın. Evet.
İşte onun diyarındayız. Her adımında onun bir izi vardır.
İzi vardır. Tabii.
Onun bulunduğu yerde bulunmanın, yani şöyle düşünsek, Allah Resulü şöyle oturmuştu diye oraya otursak, Allah Resulü şurada uzanmış diye oraya uzansak, alacağımız feyiz ve bereket çok daha başka olacaktır.
Evet. Ya. Abdullah bin Ömer radıyallahu anhuma gibi yani.
Evet.
Evet.
Yani onlar gerçekten bunu en iyi anlayan ve en iyi yapanlardır. Yani Allah onlardan razı olsun.
İnsanlar da evet. Sahabiler. Evet. Amin.
Yani böylelikle bize Allah-u Teala Allah Resulü'nün bazı asarını bırakmıştır.
Bırakmışlardır.
Yani yoksa belki unutulup giderdi.
Doğru. Yani o hatıra her an canlansın, Efendimiz her an hatırlansın ve üsve-i hasene olarak devam etsin bu kıyamete kadar.
Belki şey evet. Devam etsin. Yani ben çoğu zaman hacılarımıza da umrecilerimize diyorum ki ömrünüzde bir defa geliyorsunuz.
Evet. Evet.
Allah Resulü'nün bulunduğu bir yerde bulunun.
Bulun. Evet.
Değil mi?
Evet. Evet.
Allah Resulü'nün geçtiği bir yerden geçin.
Geçin. Doğru.
Yani oradan insan onu geçerken alacağı şey başkadır. Mesela diyorum bir Medine'de bir namaz kılın.
Ya.
Düşünün ki imam Allah Resulü'dür ve siz cemaatsınız.
Allah Allah. Evet.
Şurada diyorum bir namaz kılın. Düşünün ki Allah Resulü imamdır ve siz cemaatsınız.
Evet. Evet.
Yani bu şekilde alacağımız feyiz ve bereket çok daha başkadır.
Başka olacaktır. Doğru.
Mekke'den bir köşeden çıkarken şuradan Ebu Bekir radıyallahu anh çıkacaktır. Belki şuradan Osman radıyallahu anh çıkacaktır.
Evet.
Belki buradan Ebu Bekir radıyallahu anh çıkacaktır diye düşünürsek alacağımız feyiz ve bereket başkadır.
Evet. Evet. Evet.
Yani biz buraları Dediğim gibi biz buralara tapmıyoruz.
Evet. Evet.
Biz oraya Allah Resulü geldiği için geliyoruz.
Şimdi o. Evet.
Hani Mecnun'un divanında bir beyit vardır. Diyor ki emirru bid diyara diyarı Leyla.
Evet.
Ukabbilu zel cidara ve zel cidara.
Evet.
Ve ma şagafnel kalbi hubbul cidar velakin hubbu şagafel men hubbu men sekene fid diyara.
Evet.
Yani diyor Leyla'nın diyarından geçiyorum. Oradaki duvarları öpüyorum diyor. Benim kalbimi yakan diyor o duvarlar değil. O duvarın içinde yaşayan var ya.
Ya evet.
Yani biz de buraya niye geliyoruz?
Evet.
Yani evet.
Duvar bahane yani. Evet. Mühim olan içindeki mana, evet.
Yani Allah Resulü için.
Anlamdır, evet.
Mana yani Allah Resulü buradan geçmiştir. Allah Resulü burada bulunmuştur.
Geçmiştir, evet. Evet.
Tamam. Mesele budur yani.
Mesele bu.
Onun için bu şekilde değerlenmek lazım. Yoksa oraya çıkıp da ne yapacaksınız? Oraya çıkıp da yani oraya çıkıp ne yapacak?
Evet.
Millet de Avrupa'ya bir şey için, gezi için gidiyor da şurada Allah Resulü'nün bulunduğu bir yere gelmiş.
Ya. Gidiyor da.
Ömründe bir defa geliyorsun.
Ya doğru. Doğru.
Bir defa geliyorsun. Allah Resulü'nün bulunduğu bir yerde bulun bakalım. Değil mi?
Evet, evet.
Yani bu insana vereceği duygu ve fazilet zannedersem çok daha değişik ve başka olacak.
Çok doğru.